Selamun aleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bugün hava çok güzel. Yani aslında 15 gün önce patatesi biz ekecektik. Ama güzel günün ardından hemen yağmur yağdı. Yağmur yağınca biz patates ekemedik arkadaşlar. Bugün patates ekimine gideceğiz. Şöyle patateslerimiz burada. Farklı farklı bir sürü patates var galiba. Tam bilmiyorum isimlerini. Şöyle. Şurada da var birazcık. Buna takmış babam ramu. Diğer patates makinesinde de diğer mavişimizde. Sizlerle daha önce videolarda ekmiştik zaten arkadaşlar. Bu sene de bir ekelim. Hep beraber. En son tuttuğumuz bahçe var ya, oraya da ekeceğiz patates. Şöyle patates makinemiz bu. Buraya patatesleri koyuyoruz. Şuradan gözlerden traktör gittikçe şu tabaklara yerleştiriyoruz. Yani ben belki çok olmayabilirim ama yine de sizlerle patates ekimini çekmek istiyorum. Ben belki şey yapabilirim. Yemek hazırlayabilirim. Zaten 3 kişi oturuyor arkadaşlar bunda. Bir de şoför, 4 kişi lazım bize. Bu yıl meyvelerde aşırı çoktu arkadaşlar. Yani eriklerde falan o kadar çok fazla vardı ki. Ama maalesef pazartesi gece -1'e düşmüş hava. -1'e düşünce bizim burada don yapmış ve bütün meyveler bu şekilde olmuş maalesef. Türkiye'nin en soğuk yeriymiş yine Bolu. Ve bütün meyvelerimiz böyle olmuş. Hiç içerisinde bile sağlam kalmamış arkadaşlar. Bütün meyveler hep yanmış. Böyle bir de porsuk gibi bir şey olmuş. Baksana. Çok yumuşacık değişik bir şey olmuş. Çok üzücü. Yani bütün meyvelerimiz maalesef bu yıl yok. Yani düzelir mi? Düzelmez arkadaşlar. İmkansız gibi bir şey. Çünkü ağaçtaki bütün küçük ne kadar erik varsa hepsi yanmış, simsiyah olmuş. Bizim bu evin önünde 2 tane erik vardı zaten. Şunun yeşili çok güzel oluyordu. Bunun yeşili acı oluyordu ama bunun da marmelatı şahane oluyordu, kırmızı. Maalesef bu yıl yapamayacağız. Nasip. Güzel bir hava var ama yavaştan da esiyor yani, ince ince. Ben evdeki işlerimi halledene kadar annemgil bahçeye gitmişler. İlk baş şeyden başlayacaklarmış. Yani başlamışlar daha doğrusu da. Bu bizim bahçe var ya, dağ evi. İşte oradan başlayacaklarmış. Bu yıl oraya arkadaşlar patates ekeceğiz. Normalde fasulye falan ekiyorduk ama ayı yiyordu bizim orada. O yüzden oradan başlamışlar. Ben de bir bakayım geleyim bakalım ne yapmışlar, ne etmişler. Hemencik. Yoruldum be.
Suyu nereye? Evet, burası da yeni bahçemiz ama nereden açılacak? Tamam. Açıl kanka. Kız açılsana. Nasıl kapısı? Ha, açılmıyor bu. Neyse. Biz burada hemen mangal yapacağız. Annemler oradan buraya gelene kadar. Burada da bayağı taş varmış ha. Tarla bahçede. Yani önceden tarlaydı. Artık bahçe oldu burası. Şimdi buraya hemen bir küçük bir ateş yakıp mangal yapacağız. Daha şurada da tahtalarımız var. Oturma yeri. Şimdi şurası iyi sanki. Şuraya yakayım ben. Burada bir kömür vardı. Kömürde herhalde mangal çabuk olur. Yani pek mangal işinden anlamam ama öyle diye düşünüyorum. Kömür yakmamış insan olarak deneyeceğiz. Ama rüzgar var. Rüzgar nereden geliyor? Şu taraftan geliyor. Şöyle yaparsak. Kız yan yan, elim yandı, yansana.
Ne olur bak sönme. Zaten zor şartlar altında yaktım. Bir de bu kömürle pek mangal olur mu bilmiyorum. Yeterli mi ki bize? Şimdi kömür ben evden eşyaları alıp gelene kadar biraz olmuş. 3 tane mi taş yetiyor şimdi bunu? 2 tane mi? 2 tane yetmez. Bu zaten böyle olmaz. Şöyle yapsak. Bir tane de şuraya. Evet, bir tane de buraya. Tamam, oldu bu iş bence. Şimdi telleri bir koyalım. Gayet iyi. Ama şuraya bir taş daha koyalım. Alayım şuraya koyalım. Bayağı da açıktım yani. Bizimkiler de açıkmıştır. Şimdi şurada bol bir et var. Teli bir ısıtalım da ters düz. Ama taşları biraz daha şöyle koysak çünkü şöyle bir koyalım. Bismillah. Bol kekik attım içerisine.
Babamlar da geliyor. Bismillah. Böyle bir şeyle sallamamız lazımdı değil mi? Bu ne? Oluyor oluyor. Bizimkiler de geliyorlar. Hemen şu pişsin de hemen olur inşallah.
Yavrular var, onlar nasıl?
İyi. Aşırı bir soğuk var. Dün kar yağınca donduk vallahi. Hemen giyindim sıkıca. Şimdi sürü geldi de bahçenin son halini sizlerle paylaşacağım. Patatesleri ektik. Üzerine de yağmur yağınca mis gibi çıkar inşallah patatesler. Ama ondan önce şu koyunu bir koyalım, keçiyi bir ayıralım. Bu gece -3, -4 derece gösteriyor. Bayağı soğuk. Gel. Allah. Pek soğuk var. Koyunlarla, oğlakla, keçiyle buluşacak. Gelin bakalım. Çek, çek, çek. Gelin kızlar. Bismillah. Gel. Cibiş, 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 cibiş. Gelin bakalım cibiş, cibiş.
Hello. Çıkmayın dışarı. Hayır. Çıkmayın kız. Yürü. Çık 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 çık. Gelin kızlar. Bak görüyor musun çıktılar. Çık. Çık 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 çık. Çık gel. Çık çık çık. Gel, nereye gidiyorsunuz gel. Çık çık çık. Gidin kızlar. Keçe, sarı kız. Çık. Bu kız da tüylerini atmış. Çık. Kanki yürü. Koç. Bak keçi te nereye gitmiş. Kız senin çocuğun yok mu? Gel buraya. Sakar kızım benim. Bak bir tane üçkağıtçı da oraya araya kaynamış. Nereye gitti o? Nereye gitti kız? Şuralarda. Minika. Gel kız buraya. Yürü. Senin çocuğun yok mu? Nereye geliyor? Çık. Kara kız gelme. Çık. Çık. Çık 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 çık. Çık çık çık. Kafanız döndü bu akşam. Kafanız döndü bu akşam. Çık. Çık çık çık. Çık. Yürüyün kızlar. Çık. Gel. Sakar kızım gel. Yürü. Yürü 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 yürü. Ya sabır Mevlam. Yürü kız. Şöyle patatesleri ektiler bizimkiler. Güzel de oldu. Her şey donunca annemle nenemin yaptığı çözüm. Bu gece çok soğuk olacağı için bizimkiler kabak ektilerdi. O kabaklar da çıkmış, filizlenmiş toprağın yüzüne. Onları da yakmasın diye soğuk <laughs> maalesef bizimkiler hep böyle kapatmış. Bayağı iyi bir şey olmuş yine ya. İyi güzel.
Aşırı bir soğuk var. Elim yüzüm dondu yani. Mayıs ayında kar yağınca önlemleri aldık. Bu yıl hiç meyve yiyemeyeceğiz galiba. Çünkü her şey yandı gitti. Baksanıza eriklerin hallerine. Çok üzücü ya. Çok. Hep böyle oldular. Böke, oğluşum. Alfa. Sarı kız. Gel. Gel oğlum. Akşam oldu. Yallarınızı verem gel. Gelin bakalım. Gel. Kavga mavga edersin. Oh çocuk gel. Burnum burnum dondu. Sanki kış ayındayız ya. Hihi. Minik hala. Peki senin şeyler düşmüş. Demirler. Başka bir tasma alan bari seni. Bolu'ya gidince. Basacı şimdi ayımın altından kaç kıyı. Gel gel, bir şey yok. Köpek çiftliği gibi aynı burası.